15 tane kursiyerimiz var burada. Onlarla güzel, keyifli vakitler geçiriyoruz. İşte permadır, föndür, maşa çalışmasıdır. Her şeyi gösteriyorum, onlar da yapıyorlar. Bu pandemi sürecinde evde durmuyoruz, hepimiz buradayız. Güzel vakitler geçiriyoruz. Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza bize böyle bir olanak sağladığı için.
Üniversite öğrencisiyim. Pandemi sürecinde uzaktan eğitimde evde oturuyordum, hiçbir şey yapmıyordum. Belediyenin böyle bir kurs açmış olduğunu duydum. Hem bir kız çocuğu olarak işte benim için de bir altın bilezik olacak. Buraya geliyoruz, birçok şey öğreniyoruz kuaförlükle ilgili. Hocamız zaten ne sorsak çok özenle gösteriyor. Yani ileride işime yarayacağını düşünüyorum. Belediye başkanına bundan dolayı teşekkür ediyorum.
Şehitkamil Belediye'mizin açmış olduğu bu eğitim kurslarına katılıyorum. Bu pandemi sürecinde evde çok sıkılmış oluyoruz. Bizim belediyemizin böyle bize eğitim kursu verdiği için teşekkür ediyoruz.